Daha önce başına gelenlerden ders alıp kahve yememen gerektiğini biliyor olmalıydın.
Hayır, teşekkür ederim hayatım. Sabah kahvemi az önce içtim. Aa, köpeğin ne kadar da susamış. En iyisi ona bir çanak getireyim.
Önemli değil. Sadece kahve yedi, hepsi bu. Kahve ona pek iyi gelmiyor. Stiç!
Bana kalırsa tuhaf köpeğini köpek eğitim merkezine göndermelisin.
Evet. Stiç eğitimsiz değildir. Sadece kahve ona iyi gelmiyor. Stiç, kapat şunu.